Vallahi billahi tallahi ateş dudağında dans ediyorsunuz. Gidişat pek o kadar parlak değil. Eğer bir haramın üzerindeysen, bir günahın üzerindeysen, bir zulmün üzerindeysen, Allah'ın farz kıldığı bir ibadet sallayarak yaşıyorsan, sen cehennemdesin ama ölmediğin için girmedin. Tek engel ölüm. Kimileri de cennette ama ölmediği için girmedi. Ebu Bekir'in fil cennet, ve Ömer'in fil cennet, ve Osman'ın fil cennet, ve Ali'nin fil cennet, ve Talhat'ın fil cennet, ve İbn Zübeyir fil cennet ila ahirihi. Ebu Bekir cennettesin, Ömer sen de öyle, Osman'ım sen de öyle, Ali'm aslanım sen zaten öylesin. Zübeyir, Sa'd, Said, Abdurrahman, gözünüz aydın cennettesiniz. Ama biz Medine'deyiz ya Resulallah. E sabredin, ölmek lazım. Kimileri ölmediği için cehennemde değil. Çılgınlar gibi eğlenin. Viskileriniz, şampanyaları patlatın. Doğu Türkistan yok olsun, Orta Doğu kan gölü olsun. Afrika acından ölsün, siz çılgınlar gibi eğlenin diyor Allah, cehennemin içindesiniz. Görüşeceğiz.